Toksik Karınca kanalına hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün sizlerle beraber Cataglyphis nodus'un yuvasını inceleyeceğiz. Kendisine de bakacağız. Herhangi bir besleme yapmayacağım bu videoda. Çünkü daha demin yaptığım beslemesini yedi, doyurdu karnını. Artık yiyeceğini sanmıyorum. Bir de bu videodan sonra bir daha bunun videosu gelmeyecek bu Cataglyphis'in. İlk işçiye kadar kesinlikle bakmayacağım. Yani şöyle diyeyim, Outworld'de ilk işçiyi görene kadar kesinlikle bakmayacağım. Yani tüpü açıp. Sadece arada şuraya falan yemek koyarım. Yer kendisi. Onun dışında açıp bakmayacağım Outworld'de. Zaten kendisi e, ampul devreye girdiği zaman içerisi sıcak oluyor. Dışarı çıkıp gezmeye başlıyor kendisi. Güneş sistemi gibi işte. Şimdi hemen kraliçeye bakalım. Şöyle dışarı kaçmasın diye buralara vazelin sürdüm. Pardon, vazelin değil. Pudra ve zeytinyağı karışımı. Şurada bir tane e, yeşil yapay bitkimiz var. Dibinde de silis kumu var. Bakın elleyince hala sıcacık silis kumu. Çok da sıcak değil. Silis kumumuz var. Kendini çölde hissetsin gibi bir şey yani bu. Görünüm açısından da güzel bir şey. Tüpü gömmedim çünkü bakarken zorlanıyorum. Daha doğrusu bir daha bakmayacağım ama olsun. Şöyle tüpün ucu açık bu arada. Yavaşça çıkarıyorum. Açacağım. Aynen şurada görebileceksiniz kraliçeyi. Çok hoş, çok sade. Bakın. Çok güzel bir kraliçe kendisi şu anda. Cataglyphis'i başlangıç için kesinlikle önermiyorum. Yani bunu bakamazsın sen hobiye yeni başladıysan. Bakamayınca normal olarak diyeceksin, e, karıncayı öldürdüm, bu benim hatam diye şey yapacaksın. Senin hatan değil. Hobiye yeni başladığına göre senin böyle bir şeyleri bilmemen gerekir zaten. Yani bunu bakma imkanı yok. Belki ben de bakamayacağım. Çünkü Cataglyphis gerçekten zor bir cins. Ee, yeni başladıysanız tavsiye etmiyorum. Yumurtlamadan önce yani her gün düzenli beslemenizi tavsiye ediyorum kendisini. Yoksa ölme riski var. Zaten şu anda Outworld olmasının bir nedeni var. O da bu. Ee, yaşadığı alan sıcak ve geniş olması gerekiyor. Ee, kendisi hızlıdır. Tırmanabilir. O yüzden vazelin veya e, pudrayla zeytinyağı karışımı sürebilirsiniz yuvasına. Ee, kendilerini güneş vuran yerlere yerlerde bulabilirsiniz. Yani yuvalarını. Genelde böyle güneşin o çok vurduğu yerlere bakın.
Net olarak yuvasını görürsünüz. Zaten işlerini çok net bir şekilde görme ihtimaliniz var. Neden diye sorarsanız bunun işçileri aynı kraliçe gibi bu arada, aynı boydalar. Dışarıda gezerken genelde güneş varken öğlene doğru çıkın, görürsünüz. O zaman daha net görürsünüz. Ee, güneş varken hava maksimum otuz dereceyken dışarıda görebilirsiniz bunları. Abdomen hafif yukarı doğru bakar. Böyle yukarı doğru sivri olur. Etrafta hızlıca koşan görebilirsiniz. Kraliçesini almak da baya baya zordur. O yüzden kraliçeyi gördünüz alırken etrafa bakın. Otluk var mı? Kaçmasın çünkü. Otluk varsa çok dikkatli bir şekilde almaya çalışın. Veya otları yolun. Bir şey yapın artık. Çok hızlı, dikkatli bir şekilde alın. Eğer e, hızlıyken aynı hareket yaparsanız öldürebilirsiniz, ezersiniz. O yüzden dikkatli bir şekilde yapın işinizi, alın kraliçeyi. Sade tüpte bakmanızı tavsiye etmiyorum. Ben bunu Outworld deneyeceğim. Bir tane daha Cataglyphis var. Onu da tüple deneyeceğim. Hangisinde iyi verim alacağım onu deneyeceğim. Ee, kışın ısıtıcısız kesinlikle bakamazsınız. Çünkü bunun yaşaması için otuz derece yirmi derece bir alan olması gerekir. Bu yüzden şu ampuller olur ya, akkor ampul, içinde tel olur. Eski ampullerden böyle ısıtır cam olur. Şeffaf cam işte. Onu takın. Bir de zamanlayıcılar olur şöyle. Onu ayarlayın. Saat on ikide yansın ampul. dörtte kapansın. Gerçek döngüye uygun olsun. Sabah on iki bu arada. Ee, zaten ampul yandığı gibi yandıktan bir on dakika sonra kraliçesinin içinde gezmeye başlar tüpten çıkıp. Çünkü güneşin doğduğunu hissedebiliyor o da. Sıcaktan anlıyor. Sıcak bir düşsün tüpe falan direkt koşmaya başlar etrafta. Şimdi bir saniye bekleyin beni. Bakın bende fırça var. Bu boya fırçası. Kuma gömeceğim bunu. Zaten kırdım bu şeyi de. Şimdi, şimdi kuma gömüyorsanız illa bir fırçanız olsun derim. Neden derseniz, nedeni ee, şimdi bakın. Diyelim kuma gömdünüz. Fırçanız yok. Kontrol edeceksin kraliçeyi. Elini daldırdın. Tüpün etrafını açtın. Ne oldu? Eline yapıştı. Sen de elini buradan çıkardın. Yerlere döküldü. Bu yüzden dikkatlice yapın. Pisletirsiniz etrafı. Bakın fırça varken kullanayım.
Kuma gömülürse hem e, kum ısıyı çeker. Isı biraz da olsa orada birikir. Bu sayede tüp de ısınmış olur. Hem daha doğal gözükür. Derseniz ben doğallıktan yanayım. Kuma gömebilirsiniz. Kum dediğim gibi silis kumdur. İlla silis olacak diye bir şey yok ama gidip toprak denemeyin. Akvaryum kumları olur genelde. Şöyle nasıl denir? Çok çok bilmiyorum onu. Araştırın. Böyle turuncu bir kumdu o da, ismini bilmiyorum, hatırlamıyorum gerçekten. O kumdan da yapabilirsiniz. Ama silis kum nereden bulabilirim derseniz de gidin akvaryumculara, orada net bir şekilde bulabilirsiniz. Silis kumu alın. Aldıktan sonra silis kumunu süzgece koyun. Onu ılık suyla güzel bir yıkayın. Durulayın. Herhangi bir parazitten vesaire, yani garanti olsun, anladınız mı? Şuradan suyunu da görelim bunu. Şimdi hayvanın yuvasını yaptınız. Köpek avlıyor, kusura bakmayın. Yuvasını yaptınız. Dekor olarak istediğinizi yapabilirsiniz. İster içine kafatası koyun, ister içine e, taş koyun, ister içine gerçek bitki koyun. Bu size kalmış bir şey. Ben yapay bitki, e, yapay bitki koyuyorum. Aklıma gelirse şuraya taş da koyacağım ben. Veya kuru kafa. Yani dediğim gibi size kalmış bir şey o. Şimdi ben bunu gömdüm. İlk işçi çıkana kadar kesinlikle bu e, kumla oynamayacağım ben. Her neyse, videomuz bu kadar yeterli. Ha bir de bir dakika. Şimdi bunu ben böyle kapatıyorum. Kapattık. Şurada bir oyuk var. Buraya ampul geliyor. Üstü açık ki ampul ısıyı içeri verebilirsin. Böyle yaparsanız daha iyi olur. Her neyse. Görüşmek üzere. Bay bay.